Nasıl oldun beyim?
En kötüsü bu olsun artık bey.
Yarına daha iyi olacaksın inşallah.
İnşallah. Candaroğlu Ural. Obadayken karda yürüyüp izimizi belli etmeyeceğiz artık bey. Simon soysuzunu ele geçirene kadar ben ölüyüm artık bey.
Mektupla.
Bilirim. Turgut'u alet ettiler.
O vakit Turgut'un hayatı tehlikededir beyim.
Turgut'u alamazlar artık bey. Onların boğazından geçmez. Turgut obaya dönecektir. Döndüğünde Dündar'ın öfkesinden sakınasınız.
Sen hiç merak etmeyesin beyim. Hele Turgut bir obaya dönsün. Dündar Bey'le de konuşup gerçeği anlatırım.
Ural, bu ihanetin neresinde durur? Öğrenene kadar sırrımızı açık eden bizden değildir artık bey.
Buyruğunuzdur beyim.
Dündar'a söyleyesin. En iyi alpleri seçsin. Baskına buradan başlayacağız.
O da Süleyman Şah'ın oğlu. Çoktan kararını vermiş beyim. Senin kanını yerde koymayacak.
Eyvallah.
Müsaadenle beyim.